Neyse gençler iyi. Geldik. Ben diyorum ne uzakmış bu Atabey.
Atabey yolunda. Atabey'i bulmak için 3 ada.
Bence burada inmemiz lazım.
Niye?
Bizim adamız. Bizim adamızdan şuradan geçtik.
Niye iniyorsun Alper'im?
Bu adada değilmiş, diğer adadaymış.
Atabey çünkü karada Bilal abi şurada ineceğiz. Şurada Atabey. Karadan yürüyeceğiz burada.
Tamam burada ineceğiz onu demiyorum da yani. Okyanusun ortasına dedin ya burada iniyoruz. O zaman gençler hafiften yaklaşıyorum.
Gel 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 gel.
Park ediyorum buraya.
Demir atma var mı bunda acaba?
Bilmiyorum ki.
Çarpacağız. Çarpıyoruz.
Çarpsın ya. Özellikle çarpsın ki kaçmasın diye şey yap.
Tamam.
Tamam.
Tı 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 tı
Ya gemi yerinde kalıyor indiğiniz zaman. Hareket etmiyor.
<laughs>
Tamam, güzel. Şu geminin sorucunu açayım da.
tı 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 tı
Aa, iyi söyledin onu bak.
4 tane şey yer varmış, onda fare koymuş zaten.
tı tı tı. Tamam. Koy, bir şey koysun diye değil mi oğlum insanlar oraya?
He.
Yok. Tamam bir şey demedim kanka, afiyet olsun.
Gençler mantar var mı et ya da?
Oğlum buraya şey konulmuyor lan.
Var.
Heh, koydum.
He?
Var.
Var var, ben vereceğim sana. Bunu ben niye tamir edemiyorum?
Neyi?
Ha dur.
Bakırlar bunda tamir edilmiyor. Ocak yapmanız lazım.
Tamir ettim, tamir ettim.
Ha gemi mi? Ben şeyleri sandım.
Ha gemi gemi.
Kılıçla balta.
Yo yo gemi. Abi sana mantar.
Arkanda canavar var.
Al.
Oo, teşekkürler.
Afiyet olsun.
Biz Atabey'e gidiyoruz Alperen. Hiç canavar totemi getirmedik ki Atabey'i canlandırak.
Öğreneceğiz ne istediğini.
Bakacağız işte ya.
Şey istiyor. Alacağı çekirdeği izliyordu videolarda da. Bakalım ne istiyormuş.
Ha şurası şurası. Tabi mabet gibi bir yer var. Direkler var. Efes Antik Kenti gibi.
Evet, evet, evet. Burası.
O zaman F5'e basayım da kaydetsin oyunu.
Burası. Sakın ha şey yapma. Çağırma ha. Dur sen çık bakayım. Hayır sen kazara basarsan şeyim var senin.
Ne yazıyor burada? Önce burayı okuyun.
Kadim Kase diyor. Kadim Kase.
Genç olanları yakın.
Ne yakın diyor?
Genç olan işte alaz ağacı tohumlarını yakıyoruz. Can basıyoruz mu gençler ona göre?
Yok yok dur dur dur. Daha gidek şurada biraz tamiratımızı falan yapak da okmok yapak. Buna şey lazım.
Tüyün var mı yanında ok yapacaksın?
Var. 17 tane tüy var.
İyi o zaman. Bize de ver de biz de şey yapak, ok yapak.
Ha, benim alevli okum 90 tane var zaten size yapacağım. Benim var ya.
Ha yap yap.
Bende 62 tane var.
Bizim bende de 73.
Yetmez bunlar herhalde.
O zaman
Allah.
Teknemiz nerede? Tekneyi unutmak da şuraya işaret.
Şeyleri bir kırak ya.
Ya şurada tekne ya. O zaman bir yer yapmamız lazım. Şöyle düzlük bir yere gidelim de ağaç keselim.
Niye düzde yapıyoruz? Buraya da yaparız.
Uğraşmayalım böyle.
Diyorum ha, şuradan ağacı kese kesiyor.
Şunun etrafını biraz düzlesek mi ya?
Nerenin?
Şeyin ya, Atabey'in. Atabey'in etrafındaki ağaçları kesiyorum ben.
Kanka ona aa evet olabilir.
Siz bunun savaş videolarını izlediniz mi biliyorsunuz?
Ya bu ormanda ormanda ağaç adam ya ormanda göremiyorlar.
Ya benim bildiğim bir şey yok da.
Ben onu gördüm de onu söyledim sadece. Aa benim etim de yok.
Arabaya koydum ben pişmemiş, onlar pişir. Ya burada kalkanlı iskelet var lan.
Aa, mağara vardır o zaman.
Kebap kalkanlı iskelet efendi. O benim canım az. Burada doğamam. Et falan basmamıştım.
Buraya bir tane portal yapmamız yok mu peki?
Aa alıcı ağacı çekirdeği var ya yanında yaparız kanka.
Yani olabilir bence.
O zaman portal yapalım. Bir de gidip ev portal yapalım. Orada hazırlanıp geri gelelim. En sonunda eve gideceğiz
Olabilir.
Ama eşyalarımızı şu an yanımızda taşıyamıyoruz.
zaten. Niye?
Portalda bazı şeyler taşınmıyormuş da ne olduğunu bilmiyorum sana.
Öyle saçma şey mi olur artık?
Şunu kessene. Abi.
Ya benim canım az. Bunlar nereden doğup doğup geliyor ya?
Hay sıçayım ağzına ya.
Bilmiyorum.
Bende de çok var. Şurada mağaralar var işte ya.
Aa, burada mağara buldum.
Ne?
Burada da var mağara bir tane.
Giriyoruz mu? İskelet mağarası buldum gençler burada. İşaretleyeyim mi?
İşaretle bakalım. Yani ona şey koy bir tane. Burada da var. Define. Bak. Define bak.
Kev yazdım oraya. Burada odun kesiyordum.
Harikulade bir iş yaptım ya.
Niye?
Bir şey yapayım derken yıktım da olmadı. Kendime konuş.
Niye kendi kendine konuşuyor?
<laughs>
Sen odun mu kesiyordun abi sanki demin?
Yo, ben ev yaptım.
Niye bunu buraya yaptın? Niye bunu?
Niye yapmış?
Niye yapıyorsun boşu boşuna?
Düzlük işte.
Bunlara şey yapmazsa çökebilir. Üzerine şey yapılmayabilir.
Yapılır ya, bize şey yaptık. Bunu yapamayacağız.
Destek yapmak lazım.
Allah sana çok şükür.
Destek dediğin ne ya? Hemen bir tane yap. Ah. Al sana destek.
Tahta yok ki.
Abi bir de şuradan da destek yapayım. Bir de küçük destek yaparsak tam olur ha. Abi. Biraz yana olmuş. Buraya yap. Al sana destek.
Çapa var mı yanında?
Evet, çapayla dolaşırım ben.
Benim kılıcı da getireydin keşke ya.
Sonradan aklıma geldi. Benim de aklıma keşke getirseydim dedim.
Burası alttan yapılmıyor. Orayı yapma.
Kap. Epe niye eğimli alana kapıyı yapıyorsun? Girip çıkışta zorlanacağız. Şuraya yapsana kapıyı. Oraya yapma diyor. Rahatça gir çık şuradan.
Giriş çıkış oradan daha rahat olur. Buradan takılırız.
Nereye takılıyor?
Neyse boş ver.
Neyse boş ver deyip arkalarına bakmadan yürüdüler.
Açılacak saadete kaç kapı daha var.
Odun var mı? Odun atsana bir.
Açtım açtım kapıları, girdim bomboş evlere vardım, yardım lazım bana.
Ah, hepsini sana attım ha. Biraz odun keseyim ben o sırada.
Fare ne abi?
Mama.
Bilmiyorum ki.
Burada bir tane daha şey var kanki. Girmedim ben de, dungeon var.
Keşif mi yapıyorsun ha?
Ne kanki?
Keşif mi yapıyorsun dedi.
Yok yok. Yok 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 yok.
Demek bronzun çakmak taşından daha kötü ha dayanıklılığı.
Evet.
Evet evet.
Bence seviyesi arttıkça onun şey olur diye düşünüyorum. Birinci seviye hepsini beklerim.
Dayanıklılık mı yazıyordur da. Artıyor mu artmıyor mu diye.
Alevli ok atma.
Niye?
Ne bileyim, boş harcanmasın.
Şu canavarlar geldi bir yıldızlı.
Atabey de çok.
Gel o zaman sen de sana getiriyorum. Neyse vurdum zaten. Öldü. Mantar topla. Kapattım mı evimizi?
Hı hı.
Biraz takılıyor ama yeni çıkın işte biz. O ne lan?
Dur bir saniye.
Mobilya. Yatak. Şuraya 3 tane yatak yapıyorum girişe hemen.
Yap. Bir şey yapmaya karşımıza.
1,
Ha, şuraya oraya mı yap? Orası güzel olur.
2, 3. Eksik malzeme diye yapamıyorum zaten. 2 yaptım. Üçüncüyü alıp geliyorum. Ulan çam istemem. Her yer çam dolar.
Ben de aynı fikirdeyim.
Lan! Öyle aniden gelir mi yavşak? Tövbe tövbe ya.
Ne oldu?
Bir tane büyük canavar geldi, yine bir yıldız.
Aa, akşam olmuş lan.
Tamam.
Bunlar beni yer. Ben
Sıçayım eksik malzeme be ya.
Neredeydi la benim kestiğim ağaç? Hemen bir ateşli bacalı yer yap. Evet. Ama artık sizinle savaşamam ya. Staminam bitti. Alperen savaşsın.
Taş var mı? Şuraya bir kapıya ateş yapsana ya.
Ne?
Kapıya ateş yapsana bir tane.
Tam kapıya mı yapayım?
Evet.
Emin misin?
Evet. Kapıya değil yani kapının sağına yap.
Sonra eve girip çıkarken yana yana gidip geliyorsun.
Hı. Dövdüm ben bunları.
Ne yapacaktım ateş? Yap bakalım leş.
Neyse şuraya çineleri toplayayım da bize lazım olacak.
Hatta bu ateşin üstüne bir de et pişirmelik yer koyup da et pişiririz.
Etim yok. Evet.
Teknede var et al dedim ya sana.
Şu şey ne lazım? Tezgahın ikinci seviye olması için ne lazım?
Çakıl taşı. Ya şey lazım, neydi onun ismi? Ya böyle böyle unuttum işte ya ondan.
Çakıl taşı, şey doğrama kütüğü lazım.
Doğrama kütüğü veya diğeri neydi? Deri, gerilmiş deri var ya bir tane.
O daha zor ya. Doğrama kütüğü 10 tane çakıl taşı istiyor. Çakıl taşı toplayabilir miyiz acaba? Aa yandım la ben içeriden yandım.
O sürpriz yanmış efekt.
Size canavar geliyor size doğru galiba.
Çiğ et var mı çiğ et?
Var, getirdim, pişireceğim şimdi.
Adam. Dumandan nefes alamıyorum dedi. Ölüyordum az daha.
Akşam oldu.
Tamam kanka yatarız şimdi.
Yatağımız var ya burada.
Oho.
<laughs>
Et versene az bir şey. Ölüyoruz bak dumandan nefes alamıyoruz bak.
Şunu alamıyorum ya. Şunu alamıyorum, şunu alsam.
Ben alayım. Aa yanıyorum.
Hah. Sana etlerimin 4 tanesini veriyorum.
Teşekkür ederim. Ben şey. Hadi gelin yatalım.
Geliyor.
Konforumuz kaçmış.
Haydi Fatih ya. Fatih hadi ya Fatih.
Geliyor öyle.
Seni bekliyoruz ya.
Koşuyor koşuyor. Ne yandasın sen?
Daha hani kaldırmıyor, yıkılıyordu. Mis gibi kaldırmış her şeyi.
Oo ne güzel ev olmuş ha.
Eyvallah kanka.
Ne yandan gireceğiz?
Diğer taraftan kanka.
Hı.
Girişi gizli yaptım özellikle.
<laughs> Güzel olmuş.
Ben kılıcım elimde uyurum öyle.
Allah niye kalktı bu ya?
Ayakta uyuyor fare.
<laughs>
Fatih'i uyuttular.
Bir canavar var dedi. Uyumuyor gibi olken uyudu.